Evet arkadaşlar, CryptoCity kanalından herkese merhabalar. Yepyeni bir projeyle karşınızdayım. Projemizin ismi Galaxy Finance. Galaxy Finance nedir? Nereden satın alınır? Şimdi size bunlarla ilgili detay vereceğim. Öncelikle buradan cüzdan bağlayabilirsiniz. Ben cüzdanımı bağladım. Gördüğünüz gibi havuz, hisse almak, hisse satmak için küresel merkezi olmayan bir ağ kullanıyorlar. Cryptocurrency Trust sorunlarını çözme adına yapılmış bir proje. Burada stake gelirlerini gösteriyorlar size. Gördüğünüz gibi Nisan ayında sıfır esnek, yani paranızı istediğiniz zaman çekebileceğiniz bir staking yeri %24 vermiş. 3 ay stake ettiğinizde, kilitlediğinizde paranızı %36 getiri elde edeceksiniz pasif gelir. 12 ayda ise %120'ye çıkacak bu. Burada gördüğünüz gibi 20 ayda ise %44 olacak. Diğer detaylarından da bahsedelim hepinize. Gördüğünüz gibi Galaxy Finance uygulaması ve havuzlarının faydalarından bahsedeceğim şimdi sizlere. Hemen stake edilmiş kriptonuzdan kazanmaya başlayabilirsiniz. İstediğiniz zaman da iptal edebilirsiniz. İzinsiz, yani stake etmeye başlamak için yetki veya belge gerektirmez. Cüzdanınızın kilidini açıp stake yapabilirsiniz. Emniyet, yani süreç tamamen merkez değildir ve varlıklar akıllı sözleşmelerle korunmaktadır. Sizin bilgilerinizi akıllı sözleşmelerle koruduklarını anlatmışlar. Gördüğünüz gibi tarım çözümü, fonların yerleşim ve stake miktarı ne kadar uzun olursa geliriniz o kadar yüksek olur. İstediğiniz zaman stake'ten çekilebilirsiniz. Yani stake'inizi istediğiniz zaman durdurabilirsiniz. Paranızı çekebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yüksek dönüş, %211'e varan stake ile yüksek bir pasif gelir elde edebilirsiniz. Ücret yok. Staking ve para çekme için herhangi bir ücret talep etmiyorlar. Kolay kazanç, yani kripto paranızın sizin için daha çok çalışmasını sağlayan bir pasif gelir elde etme şansı veriyorlar size. Kurtarma düğümleri, katkıda bulunan üyelere ayırt edici non libero veriyorlar. Buradan e-postanızı girerek abone olabiliyorsunuz. Size yenilikler hakkında bilgi veriyorlar. İsterseniz bir beyaz kağıdına girelim, yani white paper'ına girelim. <coughs> Ondan sonra diğer detaylarından da bahsedeyim sizlere. Biliyorsunuz white paper bir projenin ön sözüdür. Vizyonunu belirler. White paper'ına lütfen bakın yatırım yapmadan önce. Buradan siz açabilirsiniz isterseniz. Benim internetim birazcık yavaş. Buradan NFT pazar yerinden Girebilirsiniz. Daha NFT pazar yeri açılmadı tabi. Açıldığı zaman girebilirsiniz. Ödünç verme daha başlatılmadı. 96 gün sonra başlatılacak. 95 gün 8 saat sonra başlatılacak. Gördüğünüz gibi ödünç verme ne, borç alma ne? Şimdi ondan bahsedeyim. Ödünç verme ve ödünç alma kılavuzu hakkında daha fazla ayrıntı web sitesinin bir dahaki sefere kullanıcılarına sunulacak. Size bununla ilgili detayları <coughs> bir dahaki güncellemede gösterecekler. Takıma bakalım isterseniz bir de. Buradan takıma katılabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada aktif üyelerini, yani sizin getirdiğiniz veya katıldığınız takımdaki aktif üyeleri buradan görebiliyorsunuz. Takım ne kadar yatırım yapmış, senin toplam yatırımın ne kadar, komisyonla ne kadar kazanmışsın. Bu da giftlerle, yani NFT'ler ne kadar kazanmışsın onlar da gösteriyor. Şuradan havuza girelim isterseniz bir. GFT havuzuna girelim. Gördüğünüz gibi Galaxy Finance'da %144 vermiş. Daha fazlasına girdiğimiz zaman göreceksiniz. Hakkında kısmını isterseniz beraber inceleyelim. Siz kendiniz de yatırım yapmadan önce bakarsınız zaten bunlara. Gördüğünüz gibi projemizin dikkati dağılmadan organik olarak kurucu ve figüran olmadan sorunsuz bir şekilde devam etmesini sağlamak için ekibimiz anonim kalacaktır. Yani <coughs> kendilerini ifşa etmeden projeleriyle büyümeye devam edeceklerini söylüyorlar. Ekosistemine baktığımız zaman hızlı bir ekosistemi var. Anında token ticaretini yapabileceksiniz. Havuzunu direkt kullanabileceksiniz. Uygulaması da var. Uygulamayı başlatayım ama girmeyeceğim. Çünkü biliyorsunuz vaktimiz kısıtlı. Buradan uygulamadan para birimini seçip cüzdanınızın kilidini direkt açabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi Galaxy çiftliği kazanmak için likit havuzu, jetonları paylaşabiliyorsunuz. Ücretsiz DEX günlük size para kazandırıyorlar ve ödül olarak Galaxy NFT'si kazanabiliyorsunuz. Kar olarak yıl başına %300 diyorlar. Tabi ne kadar doğru siz gene araştırın. Ben size tüm detaylarını anlatacağım. Gördüğünüz gibi blockchain ağı üzerinde bir proje, tamamen zincir üzerinde çalışan bütün ekosistemi ile <coughs> yeni nesil bir merkezi olmayan ticaret ve kripto platformu yapmak amaçları. Çoğunu bitirdiler.
Cüzdanınızı bağlayarak başlayabilirsiniz. Havuza girip de havuzdaki ödülleri görebilirsiniz. Takas dediğim paranızı buradan Galaxy olarak takas edebilirsiniz. NFT pazar yerine bakalım. Gördüğünüz üzere Galaxy NFT Marketplace en iyi NFT'leri oluşturmak ve takas etmek için sanatçıları, yaratıcıları ve kripto meraklılarını tek bir platformda bir araya getirmeyi hedefliyorlar. Yani NFT'lerin popülerliğini arttırmak için Galaxy Finance yeni bir NFT protokolü oluşturuyor ve kripto NFT'lerin yeni bir özellik olarak sunuyor. Kullanıcılar benzersiz özelliklere ve farklı nadirliklere sahip NFT'lerle Galaxy Finance token jetonlarını yaptırarak basabilirler. <coughs> Ödüller oluşturmak için NFT havuzlarına stake edebilirler. NFT'leri yayınlayıp takas edip açık arttırmalara katılabileceksiniz. Gördüğünüz gibi burada zaten şeylerini belirtmişler sizlere. Nadirliklerini. Zümrüt, kristal, gül, bunlara bakabileceksiniz. Bugün anlatacaklarım bu kadar. İlerleyen projelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, CryptoCity kanalından herkese merhabalar.